Bu konuyla ilgili verdikleri yanıt tabii hakaret içerikli bir yanıt. Yani ben hani siz nadir toprak elementlerinin zaten devlet eliyle işletildiğini söylüyorsunuz değil mi dedim.
Nasıl yani?
Yurt dışına satıldığını söylüyorsunuz. Çıt yok karşıda. Hadi dedim kafalarınızı sallayın dedim. AK Partili bir milletvekili de yanıt olarak tabii gerçekten kendi seviyelerine uygun bir yanıt verdi. Neremizi sallarsak sallarız şeklinde bir yanıt verdi.
Hı hı.
Bu yanıtların yarattığı tartışma benim konuşma...
Bunlar evet, bunlar komisyonda olan tartışmalar değil mi?
Tabii evet böyle bir tartışma. Sonra bu tartışma tabii büyüyünce benim konuşma süremden tabii çalınmış oldu.
Hı hı.
Ve ardından da Komisyon Başkanı Mehmet Muş herhangi bir süre bu tartışmalarla geçen süreyi konuşma süreme eklememeyi bir fırsata kendisine yönelik çevirdi ve konuşmayı da burada kesmeyi tercih etti. Dolayısıyla biz de yine söyleyeceklerimizi ayağa kalkarak, ondan izin almadan, herhangi bir söz almak için tuşa basmadan doğrudan milletin iradesini yansıtacak şekilde ifade etmiş olduk. Bu ve buna benzer birçok konu var. Özellikle biliyorsunuz Trump'ın, daha doğrusu Tom Barrack'ın bir açıklaması vardı. Trump çok akıllı bir adam, Tayyip Erdoğan'a meşruiyet verecek dedi. Zaten Mısır'da da bir masaya oturttular. Bazı ülke başkanlarını Tayyip Erdoğan'a tokalaştırarak adeta babasının çocuğunun elinden tutup da böyle bir tiyatro sahnesine çıkarması gibi, onu bir müsamereye çıkarması gibi çıkarmıştı. Şimdi bu noktada ben özellikle bu nadir toprak elementleri konusunda Amerika ile Ukrayna arasında yapılan bir madencilik alanında bir anlaşma var. Ben bu anlaşmayı gösterdim. Bakın burada şöyle göstereyim size de, bu anlaşma İngilizce ve Ukraynaca yapılmış bir anlaşma. Şimdi bunun belgelerini gösterdim ve şunu söyledim. Aman dedim, sakın siz de dedim Amerika ile, Amerika'nın Ukrayna ile yaptığı gibi bir ortaklık anlaşması yapacaksanız Türkiye'nin geleceğini sattınız demektir diye bunu ifade ettim ve burada Amerika'nın askeri yardımları karşılığında Ukrayna'nın madenlerine ve geleceğine nasıl çöktüğünü burada maddelerle anlattım. İşte nadir toprak elementlerinin %50'sini alıyor Amerika bu anlaşmaya göre. Altın bakırın %50'si, lityum uranyumun %50'si, petrol doğalgazın %50'si, Ukrayna'nın deniz hidrokarbon yataklarının %50'si, vergi yok, resim harç, gümrük stopaj yok. Tüm paranın dolara çevrilmesi serbest, Ukrayna'dan yurt dışına transferi serbest.
Ukrayna yargısı devre dışı ve tekrar yeni bir silah yardımı yaparsa da kurdukları Amerikan-Ukrayna ortaklığında Amerika'nın payı artacak.
Evet.
Böyle bir anlaşma. Dedik ki bu anlaşma Amerikan tipi bir ortaklık ve işbirliği anlaşması. Gizlenen adıyla bir kapitülasyon anlaşması. Yani anlaşılıyor ki aslında Trump Tayyip Erdoğan'a verdiği meşruiyetin karşılığında Türkiye'nin nadir toprak elementlerine göz dikmiş durumda ve yarın bir günde AKP'nin yine kurnazca AKP'nin de kamuoyunun önüne Amerika ile ortaklık veya işbirliği anlaşması yaptık diye çıkması an meselesi. Yani bir kapitülasyon anlaşmasını ambalajlayarak bizim önümüze getirecekler. Bakın şöyle son cümle olarak bunu söyleyeyim, çok kritik.
Buyurun.
Şimdi bunlar öyle kurnazca hazırlanmış sözleşmeler ki, bakın Amerika ve Ukrayna arasındaki anlaşmayı okuyorsunuz. Anlaşmanın içinde hiçbir yerinde nadir toprak elementi geçmiyor. Hiçbir yerinde, ama nadir toprak elementinin %50'sine nasıl çöküyorlar biliyor musunuz? Anlaşmanın en sonunda, yani aslında kimsenin de okumadığı bir yer var. O da tanımlar kısmı. Hani mesela Ukrayna'nın para birimini yazıyor oraya. Karşılarına diyor ki bu Ukrayna'nın para birimidir. Dolar iki nokta üst üste Amerika'nın para birimidir diyor. Orada diyor ki doğal kaynaklarla ilgili varlıklar demiş iki nokta üst üste ve onun altına element, element, element bütün nadir toprak elementlerini yazmış.
Hı hı.
Petrolü yazmış, doğalgazı yazmış. Yani anlaşma öyle ambalajlanmış ki anlaşmanın içinde bunlar yazmıyor. Bir genel toplam bir başlık olarak veriliyor ama son sayfasında imzalar atıldıktan sonraki sayfada kurnazca yerleştiriliyor. Yani AKP'de tabii ki bedavaya Trump Erdoğan'a meşruiyet vermeyecek. Erdoğan'ı bedava mı Türkiye'de iktidarda tutmaya destek veriyor Trump? Bu karşılıksız olabilir mi? Sizin ciğerinizi sökerler. Yani Trump elinden gelse Türkiye'nin bütün varlıklarının ciğerini söker. O yüzden de bunları söke söke Tayyip Erdoğan'dan zaten almaya istekli birisi, hiç söke söke uğraşmasına gerek yok. Tayyip Erdoğan zaten koşa koşa gidiyor. Önce Donald Trump'ın oğluyla görüşüyor. Yani siyasetin seviyesine bakar mısınız?
Evet.
Oğlundan spoiler alıyor, sufle alıyor. Daha sonra da hazırlığını yapıp çantasına bu dosyaları koyup oraya gidiyor. Yani bu ve bunun etrafında birçok konu tartışıldı, konuşuldu.